Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Kanalımızda katıl butonu özelliği aktifleştirildi. Bildiğiniz üzere zaten katılabiliyorsunuzdur. Bunun hakkında hem duyuru hem de nasıl işleyeceğini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Evet, bir iki haftadır video yok. Bazı sebeplerden dolayı ama devam edeceğiz, merak etmeyin. Şimdi görüyorsunuz, bakın kanalımızda şöyle bir katıl butonu aktifleştirilmiş oldu. Siz buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar için. Bu arada şunu da belirteyim. Abone olmak bedava. Hiçbir para vermiyorsunuz. Ancak katılda buradaki zaten özellikleri şimdi size söyleyeceğim. Ona göre de katılırsınız. Burada da zaten yazıyor. Arkadaşlar öncelikle bunlar aylık olarak geçerli. Yani siz birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe katıl aldığınız zaman bir ay boyunca bu geçerli oluyor ve ay sonunda veya ay içinde istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Yani atıyorum bunu alırsınız, bir ay boyunca kullanırsınız. İşte son 1-2 gün kala iptal edersiniz veya devam ettirirsiniz. Eğer devam ettirirseniz otomatik olarak ödemeniz yenileniyor. Tekrardan devam ediyor. İptal etmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Öncelikle birinci kademe katılımımız var. 5 lira arkadaşlar aylık. Bunu da yorumlarda gördüğünüz gibi şu şekilde rozetleriniz gözükecek. Yani bu kanala üye olduğunuza dair ekstradan bir ayrıcalığınız oluyor. Yorumlarda yanıt önceliğiniz oluyor. Yine canlı yayınlarda bu tarz rozetleriniz gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca şunu da söyleyelim. Katıl takipçilerimize, yani katılan arkadaşlarımıza videolar içinde duyuracağız. İşte şu arkadaşımız katıldı, bu arkadaşımız katıldı gibi. O da tüm 3 kademede de geçerli. İkinci kadememiz var. Bir üst kadememiz aylık 15 lira. Burada yine okuyabilirsiniz buradakileri ve birincide ne varsa ikincide de geçerli. Artı yine burada ekstra özellikler var. İşte yeni videolara daha erken erişim, üyelerden bahsetme, üyelere özel videolar tarzında. Yani sadece üyelere özel gelen videolar tarzında videolar olacak. En aslında şeyi burada önemli olan 3. kademe katıl. Aylık 30 lira arkadaşlar. Buna neden öyle önemli dedim. Eğer aranızda benimle oyun oynamak isteyen veya sosyal medyadan iletişim kurmak isteyen kişiler olursa veya destek vermek isteyen, tıpkı Twitch'teki donate tarzında, 3 için de geçerli tabii ki bu. Üçüncü kademeye katılda şöyle bir özelliğimiz var. Sizinle birlikte oyun oynama, gördüğünüz gibi.
Bu özellik şu şekilde işleyecek. Bilgisayarınız vardır. Oyun oynuyorsunuzdur. 30 lira aylık katıl abone olan arkadaşlarımız zaten ben görüyorum. Bu arkadaşlarımıza ulaşıp beraber oyun oynayacağız. Ancak şu demek değildir ki bir ay boyunca işte her gün her hafta bu arkadaşla oyun oynayacağız demek değil bu. Bir ay içinde 2 kere, max 3 kere bu şekilde beraber atıyorum ETS oynarız. ETS'de bir konvoy oluştururuz. İkinci, üçüncü kademe katıl arkadaşlarımız için. Bunu ikinci kademeye de çekebiliriz. Hiç belli olmaz ama şu an üçüncü kademede. Veya Minecraft oynarız beraber, işte GTA oynarız, hiç fark etmiyor. CSGO oynarız. Dediğim gibi buraya katılan arkadaşlarımızla birlikte oyun oynayabiliyoruz. Sosyal medyadan bağlantı kurabiliyoruz. Ve bu kitleye özel ayrıcalıklar veriyoruz arkadaşlar. Artı olarak 3. kademeye katıldığınız zaman otomatik olarak 1 ve 2'de ne varsa bunları da şey yapmış oluyorsunuz, direkt kendinize almış oluyorsunuz. Peki nasıl katılacağız derseniz, atıyorum birinci kademe katılla katılacaksınız arkadaşlar. Aylık 5 lira katıl diyorsunuz. Katıl dedikten sonra sizi şöyle bir satın alma işlemi karşılayacak. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar görüyorsunuz 5 lira. İşte fiyatı, KDV'si, güncel toplam her şey yazıyor. Buraya kredi veya banka kartınızın numarasını yazıyorsunuz. İşte kart numarası, ay, yıl, CV'si, bunları yazıyorsunuz. Kart sahibinin adı ve fatura adresini isterseniz konum olarak belirtebiliyorsunuz. Ve satın al dediğiniz zaman direkt otomatik olarak katıl aboneliğiniz etkinleştirilmiş oluyor. Dediğim gibi artık katıl açıldı. Daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Devam edeceğiz daha doğrusu normal videolarımıza. İşte Minecraft, Cities Skylines serilerimiz var biliyorsunuz. Bunlar devam edecek. Artı olarak herkesin bittiği için neredeyse çok sinirlenmiş olduğu, tepki gördüğüm ve tekrar başlaması için birçok videoda yorum gelen Mount and Blade serimizde de tekrardan başlayacağız. Onu da belirtmek istiyorum. Dediğim gibi abone olmak tamamen ücretsiz, ancak katıl butonuna katılmak belli bir ücret karşılığında. Bu video dediğim gibi bir duyuru videosuydu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.